Merhabalar. Python temel veri tiplerinden bahsedeceğiz. Windows 10 üzerinde Anaconda ve üzerinde Jupyter Notebook kurulu. Jupyter Notebook'la çalışacağız. Öncelikle sabit kavramından bahsedelim. Sabit değerlerden bahsedelim. Python dilinde bir sabit kavramı bulunmuyor. Tamamıyla büyük harflerden oluşan tanımlayıcıların sabit değerler taşıdığını varsayıyoruz. Örneğin böyle bir tanımlayıcı oluşturmak istersen bunun üzerine de işte herhangi bir değer atayalım, herhangi bir yazı dizisi atayalım. Python bunu tabii ki yapacaktır. Bunun tipini görmek istersem, türünü yani görmek istersem komutu girerek görebilirim. Bunun üzerine yeni bir değer atamak istersem, türü tamamen farklı dahi olsa bunu yapabilirim. Python bununla ilişkili herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Türünü de görelim. Gördüğünüz gibi önce str birazdan bahsedeceğiz. Bir karakter dizisi atamıştım. Üzerine direkt olarak bir tam sayı, bir integer atayabiliyorum. Ve Python bununla ilgili bir test yapmıyor, bir soru sormuyor. Direkt olarak atıyor. Bu da bazı sorunlar yaratabiliyor. Bu çok büyük bir esneklik, büyük bir kolaylık sağlıyor programcı açısından. Ancak dikkatli olmak gerekiyor. Gelelim sayılara. Sayıları 3 tipte inceliyoruz Python söz konusu olduğu zaman. Bunlar tam sayılar, küsuratlı yani kayan noktalı sayılar ve kompleks sayılar. Tam sayılar için herhangi bir, şuradan gösterelim, herhangi bir hane sınırlaması yok. Bilgisayarınızın belleği kaç haneye kadar izin veriyorsa o kadar hanede bir sayı oluşturabilirsiniz ve bunlar üzerinde işlemler yapabilirsiniz. Kayan noktalı sayılar için gösterimde bir tam sayının üzerine noktayla, bizim Türkçe'de uyguladığımızdan farklı olarak Amerikan sisteminde yani biz virgülle ayırıyoruz, onlar noktayla ayırıyorlar. Noktayla ayrılmış bir ikinci sayının olması gerekiyor. Bu şekilde tanımlanmış bir sayıyı Python otomatik olarak noktalı, kayan noktalı sayı yani float olarak isimlendiriyor. Bunlara bir örnek verelim şurada. Böyle bir sayı, hane sayısı dediğim gibi önemli değil, içeriği önemli değil, tamamı rakamlardan oluşmalı. Böyle bir sayının tipi int olacaktır. Hemen görelim. Print type and int. Buna bir nokta eklersem, nokta 0 mesela, 0 bile olsa, hatta 0 0 0 diyelim, tipi float olarak değişecektir.
Aynı durum işlemler için de geçerli. Ben 1 artı 2 gibi bir işlemin sonucunu aslında burada göz önünde bulunduruyor. 1 artı 2 gibi bir işlemi her ikisi de tam sayılardan oluştuğu için elemanların sonucu da bir int olarak alabiliyorum. Eğer sayılardan sadece bir tanesi bile, ikisinin de olmasına gerek yok, bir tanesi bile kayan noktalı yani küsuratlı bir sayıysa sonucu küsuratlı olarak ortaya çıkacaktır. Bunlar sayılarla ilişkili enteresan, önemli noktalar. Operatörlerin listesine kitabınızdan da ulaşabilirsiniz. Ancak Python dokümanının bulunduğu docs.python.org sitesinin altından ulaşabilirsiniz. Ana doküman listesinin içinde şöyle yukarı çıkalım. Numeric Types'ın altında int, float, complex az önce bahsettiğimiz tam sayılar, kayan noktalı sayılar ve kompleks sayıların altında bu operasyon listesine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde operatörlerden bahsederken göreceğiz. Bazı operatörler, her operatör için geçerli değil bu ama bazı operatörler üzerine çalıştıkları veri tiplerine farklı tepkiler gösteriyorlar. Örneğin artı operatörü buna bir örnek. Şimdilik sadece şu aklınızda bulunsun. Ben eğer iki tane sayıyı artı operatörüyle arka arkaya getirirsem bu sayıların toplama işlemini yapıyor. Yani bizim kağıt üzerinde elimizde kalemle yaptığımızın birebir aynısını yapıyor Python burada. Stringlerde farklı şeyler işliyor. O yüzden birazdan bahsedeceğiz onları. Gelelim yukarıya. Tam sayılar böyle. Kayan noktalı sayılar da böyle. Tek bir noktayla. Onun dışında işlemler birebir aynı. Yani iki tane şöyle 2.5 ile 3.5'i mesela toplayalım. İki tane kayan noktalı sayı 6 sonucunu vermiyor. 6.0 sonucunu veriyor. Bir float olarak gösteriliyor. Kompleks sayılar bu kitabın konusu altında değil. Burada göz önünde bulundurmayacağız kompleks sayıları ama onların da işlemleri gene diğer işte kayan noktalı sayılardan ya da tam sayılardan çok da farklı değil. Şimdi gelelim Boolean işlemlere. Şimdi Boolean'ları yani doğru yanlış işlemlerini tam sayılar altında da değerlendirebiliriz. Çünkü Python burada çok özel bir ayrım yapmıyor. Ama burada Boolean değerlerin iki farklı değer aldığını kabul etmek önemli. Şöyle yapalım. Şunları silelim. Temizleyelim. Bunlardan birisi A olsun mesela. True. Yani var demek. Ötekisi de mesela o da B olsun. False. Yani yok demek. Ben burada eğer A'yı yazdırmak istersem bana girdiğim true değerini verecektir. B'yi yazdırmak istersem altına 1 diyeyim, false değerini verecektir. Şimdi burada şöyle bir enteresanlık var. Eğer ben print diyorum gene, A ile B'yi toplamak istersem sonuç, hop, yanlış yazmışım. Print A ile B'yi toplamak istersem sonuç bir sayı olarak ortaya çıkacak. Bunun tipini görmek istersem şöyle yapalım, parantez içine alalım. Bir int haline dönüşmüş olacak. Çünkü aslında true ve false değerleri burada, yani var ve yok değerleri Python için sayısal değerlere karşılık geliyor. Yani 1 ve 0'a karşılık geliyor. True'nun karşılığı 1, false'un karşılığı 0. Aynı zamanda bunlara eşit. Dolayısıyla bunlar üzerinde matematiksel işlemleri yapabilirim. Çeşitli program, yani daha ileride yaptığımız egzersizlerde göreceksiniz. Bunlar bize ufak tefek böyle sayaçları oluştururken örneğin ciddi faydası olan kısa yollar sağlıyor. Bu özellik bazı kısa yollar sağlıyor bize. Boolean ifadeleri aynı zamanda farklı veri tipleri olarak da kabul edilir. Hatta şuradan örneğini de gösterebilirim. Şöyle burada bir boolean isimli bir değişken oluşturdum. Bu değişkenin içine true değerini atadım. Çalıştıralım. Boolean isimli değişkenin tipi bool. Burada aynısını burada da görebiliriz. Eğer ben burada örneğin şuna bu şekilde yazarsam gördüğünüz gibi ikisinin toplamının sonucu tam sayı ama kendisinin, işte her ikisi için de geçerli bu. Kendisinin tipi boolean, yani bool. Dolayısıyla ayrı bir şey olarak ele alabiliriz. Ayrı bir veri tipi olarak da ele alabiliriz. Gelelim karakter dizilerine. Karakter dizileri immutable özellik taşıyorlar. Yani değiştirilemez, dönüştürülemez özellik taşıyorlar. Bunlar herhangi bir içerisinde sayı da olabilir bu arada. Yani içeriği çok önemli değil. Şunu silelim. Şurada yeni bir şey açalım. Hatta A olsun mesela. Oluşturmak için iki tırnak içerisine herhangi bir değer giriyoruz. Sayı da olabilir, nokta olur, virgül olur vesaire olur. Ne olduğu çok önemli değil. Python iki tırnak arasına, bunlar çift tırnak ya da tek tırnak olabilir. Arasına yazılmış olan her türlü girdiği, her türlü karakteri, ki buna boşluk da dahil, her türlü karakteri bir karakter dizisi olarak kabul ediyor. Bunun üzerinde yapılabilecek işlemler biraz Ve ön tanımlı işlemler haricinde karakter dizilerini başka veri tiplerine dönüştürmeyi gerektirebiliyor ama şimdilik kısaca şöyle bir örnek yapabiliriz burada. Bir operatörlere de giriş yapmış oluruz. Diyelim ki ABC, işte evet ABC gibi bir karakter dizimiz olsun, bir stringimiz olsun. Ben bunu 2 ile toplamak istersem bir hata alıyorum. Çünkü string yani karakter dizisi int ile birleşemez. Concatenate'in tanımı bu. Yan yana getirmek. Eğer ben bunu bir tekrar kendisiyle ya da başka bir karakter dizisiyle toplamak istersem işte yaptığı işlem bu. Arka arkaya getirecek ikisini. Çarpmakta ama biraz farklı bir şey, farklı bir süreç işletiyoruz. Diyelim ki çarpı 2 olsun ya da çarpı 3 olsun. Daha görülebilir olsun. Hatta sonra bir de boşluk koyalım, daha da kolay sayılabilir olsun. Gördüğünüz gibi 3 defa aynı string'i, aynı karakter dizisini arka arkaya getirmiş olacak bu şekilde. Stringlerle ilişkili bir başka enteresanlık burada kullanabileceğimiz bir araç. A string'ini tanımladık. Bunu biraz daha uzatalım. F, G, H olsun mesela. Bunların indislere sahip olması. Örneğin A stringinin 0 numaralı indisi A ile başlıyor. 3 numaralı indisi burada 0, 1, 2, 3 D harfine tekabül ediyor. Bunları dile de bilirim. Yani dilimlerini de alabilirim. Mesela 3'ten sonrası 3 ve 3'ten 3 numaralı indis ve ondan sonrası D, F, G, H ve boşluk. Ya da öncesi 3 numaralı indise kadar A, B, C. Hatta mesela 1 numaralı indisle 3 numaralı indis arası B, C şeklinde elde edebilirim. Değiştirmek istersem ama mesela ben 3 numaralı indisin D olduğunu biliyorum. 3 numaralı indisin mesela I olmasını istiyorum dersem Python buna izin vermeyecektir. Çünkü Python bunu bir listeye dönüştürmem gerekir örneğin çözüm üretebilmek için ya da dilimleyip tekrar birleştirmem gerekir. Çünkü Python başka bazı yazılım dillerinde olduğu gibi bir liste grubu olarak ele almıyor karakter dizilerini. Karakter dizileri string veri yapısı, yani değiştirilemez, immutable bir yapıya sahip. Immutable deniyor buna. Yani değiştirilemez bir yapıya sahip.
Evet, karakter dizilerindeki aritmetik işlemlerden de bazı temel aritmetik işlemlerden de bahsettik ve geçelim bir sonraki veri tipimize, listelere. Listeler Python için çok temel bir özellik taşıyorlar. Şuraya yeni bir liste oluşturalım örneğin. Liste oluşturmak için köşeli parantez kullanıyoruz. Köşeli parantezle oluşturduğumuz herhangi bir şey, örneğin şu anda C bir boş da olsa bir liste özellik taşıyor. İçinde herhangi bir eleman yok. Ve içerdiği elemanların cinsi, niteliği önemli değil. Bunun içerisine işte tam sayı da koyabilirim. Aynı şekilde bir string de koyabilirim. Liste özelliğini kaybetmez. Listeler değiştirilebilir özellik taşıyorlar ve bu çok büyük avantajlar sağlıyor bize. Örneğin şöyle bir liste. Ha, bu arada liste içerisinde onu da söylemeyi atlamayayım. Aynı eleman, aynı özelliği taşıyan, aynı içeriği taşıyan birden fazla eleman bulunabilir. Bu da önemli. Şimdi print C diyelim, bir defa yazdıralım şunu. Üzerine bir şeyi değiştirelim mesela. C'de aynı az önce karakter dizilerinde yaptığımız işlemi yapacağız. Diyelim ki 2 numara, 1 numaralı indis, burada 2 olarak gösterdiğimiz 1 numaralı indisi değiştirmek istiyorum. Önce görelim 1 numaralı indis. 2. Tırnak içerisinde olması bunun bir string değer olduğunu gösteriyor. Hatta şöyle yapalım, bunu daha da kolay anlaşılır olsun. Bir string değer bu. Yani karakter dizisi. Tek elemandan oluşan bir karakter dizisi bu. Ben bunun yerine bir int değer girmek istiyorum. Bir kere daha şeyi yazdıralım. Ve görelim ne değişmiş. Aynen. Bunu tekrar da yapabilirim. Yani C eksi 1, yani sondan birinci eleman, en sondaki eleman 5 olsun istiyorum. Ve tekrar yazdırıyorum. Gördüğünüz gibi bunda herhangi bir sorun yok. İşte bu değiştirilebilir, mutable özellik taşıdığı için oluyor listelerin. Geçelim bir sonraki tipimize. D olsun bu da. Demetler, tupleler ya da tuple'lar. Hangi söylemi tercih ediyorsanız. Hemen tipine bakalım. Print type Gördüğünüz gibi boş olmasına rağmen tuple özelliği taşıyor, tuple sınıfına dahil. Parantezler parantez arasına yazılıyor. Tuple'lar parantezle açılıyor ve kapanıyorlar. İndisleri var. Listelerde olduğu gibi indisleri sıfırla başlıyor. Ancak elemanları değiştirilemiyor. Dilimlenebiliyor. İç içe geçebiliyor. Ama elemanları değiştirilemiyor. Ben bunun içine 1, 2, 3, 4, 5 gibi 4, toplam 5 tane eleman yazabilirim. D1 örneğin 1 numaralı elemanı görebilirim. Böyle print diyelim hatta. 1 numaralı elemanı görebilirim. D1'i başka bir değerle değiştiremem. Çünkü tuple objesi, veri tipi immutable bir özellik taşıyor. Gelelim kümelere, yani setlere. Şöyle silelim. Bir küme oluşturmak için E diyelim buna. Print E. Ops. Tabii. Süslü parantez kullanıyoruz ama boş olduğu zaman sözlüklerle aynı özellik taşıdığı için böyle bir hatayla karşılaşmamız normal. Şöyle yapalım bunu. İçine herhangi bir değer koyarak bunu set haline dönüştürebilirim. Ya da bir başka örnek, mesela A'dan bahsedelim. Liste olsun örneğin A. Gene işte 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9 gibi bir değer taşısın. Bunu set komutuyla küme haline dönüştürebiliyorum. Ve gördüğünüz gibi 8, 9, 6, 7 haline dönüştürüyor. Öncelikle sırasını karıştırdı. Yani 6 ve 7 ile başlamıyor. Çünkü kümeler düzenli özellikler taşımıyorlar. Yani baştan sona bir sıralamaları söz konusu değil. Bu bir koleksiyon yapısı. Aynı işte temel matematikteki kümeler gibi. Hiçbir eleman içinde birden fazla kez bulunmuyor. Burada bir tane 6, bir tane 7, bir tane 8, 4 tane 9 var. Aynı eleman tekrarladığı için o tekrarlayan kısımları atıyor ve tek başına bir tane 9'u ele alıyor.
Kümelerle yapabileceğimiz kolay işlemlerden birisi şu olabilir. Bir listenin içerisinde örneğin, bir örnek olsun diye söylüyorum. Örneğin bir listenin içerisinde tekrar eden eleman bulunup bulunmadığını öğrenmek için kullanabileceğimiz işlemlerden birisi bu olabilir. Tabii bunun farklı yolları da var ama len komutu, print bloğu içine alalım. Len komutu bir listenin uzunluğunu, yani kaç tane elemandan oluştuğunu görmek için kullanılıyor. Bunu len set a ile karşılaştırırsam gördüğünüz gibi işte buna bakarak listenin kendisi küme halinden daha uzun. Öyleyse işte tekrar eden eleman var. Bu tekrar eden elemanların sayısı da 3 bir şeklinde görebilirim bunu. Böyle bir amaçla örneğin kullanılabilir. Gelelim sözlüklere. Sözlüklerin öncelikle diyelim ki şöyle H şeklinde oluşturalım. Süslü parantezlerle oluşturuyoruz sözlükleri. Sözlükler iki değer içermek durumunda. Bu iki değerden birisi anahtar. Diğer değerde iki noktayla, üst üste iki noktayla ayrılıyor. Diğer değerde bunun içerdiği değer, yani veri içermek durumunda. Print h dersem eğer bana bunu yazacak. İkinci bir değer eklemek istiyorsam c diyelim ki 8. Veri biliminde, makine öğrenmesinde bu sözlük tipi çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Hatta buradan üretilen başka veri tipleri de oldukça yoğun bir şekilde kullanılıyor. Şimdi bunun üzerine yapabileceğimiz tabii bazı işlemler mutlaka var. Şöyle yapalım, bir şey daha oluşturalım arkasına. D 9 olsun mesela. Aynen. Burada bir elemanı değiştirmek istersem ben h önce indis değeri, ama burada sözlükte indis yerine anahtar olmasının esprisi bu. Anahtarı girebilirim. Bunu örneğin yazdırmak istersem print değerini alırım. Anahtarın karşılığını alırım yani. Bunu değiştirmek de istersem eğer kopyalayalım.
Mesela 7 olsun dersem bunu kolaylıkla yapabilirim. En altına da tekrar bir print h diyelim. Gördüğünüz gibi anahtarı girdiğim sürece onun değerini kolaylıkla değiştirebiliyorum. Sözlükler bu şekilde mutable, değiştirilebilir özellik taşıyorlar. Ancak dikkat edilmesi gereken kısım burada anahtarlar özgün olmak zorunda. Diğer değerler özgün olmak zorunda değil. Burayı 9 olarak atayabilirim. Birden fazla aynı değeri taşıyabilir ama birden fazla aynı anahtarı B değil tabii, A diyelim şuraya. Birden fazla aynı anahtarı taşıyamaz. Gördüğünüz gibi burada ikinci girdiği, ikinci okuduğu anahtarın değerini ilk anahtarla birleştirdi. İlk anahtarın değerini silip yerine onu yazdı. Aynen böyle. Sözlük veri yapılarından da ilerleyen konularda daha detaylı olarak bahsedeceğiz. Çok önemliler. Detaylı olarak bahsedilecekler. Son olarak Python'da değişken kavramından bahsetmek istiyorum. Burada atadığımız değerlerin her birisi, yani eşittirin sol tarafında olan değerlerin her birisi bir değişken özelliği taşıyor. Burada tek istisna şu olabilir. Burada A virgül B virgül C eşittir 1 virgül 2 virgül tırnak içinde 3 şeklindeki gösterim hem A hem B hem C gibi 3 farklı değişkeni sırasıyla 1, 2 ve tırnak içinde 3 olarak atamamı sağlayan bir kısa yol. Bunlardan hiçbir farkı yok. Aynısını burada liste virgül, işte set virgül, işte boolean virgül, string olarak da yapabilirdim. Aynı özelliği taşırdı. Bu bir kısa yol sadece. Hepsi birer değişken özelliği taşıyor. Şimdi Python'da şöyle bir durum var. Başka bazı programlama dillerine kıyasla daha esnek bir değişken atama sistemi taşıyor. Örneğin C programlama dilinde bir değişken atayacağınız zaman önceden bu değişkeni atayacağınız, değeri atayacağınız değişkenin tipini belirlemeniz gerekiyor. Yani önce değişkeni oluşturuyorsunuz. Oluştururken de diyorsunuz ki ben bunun içine sayı koyacağım. Tam sayı koyacağım. Küsuratlı sayı değil, kompleks sayı değil, string değil, boolean değil, liste değil, demet değil. Sadece sayı koyacağım. Dolayısıyla C programlama dili böyle bir yapıya sahip olduğu için bir tam sayı almak için oluşturduğunuz bir değişkenin içerisine başka bir şey atamaya çalıştığınız zaman hata verecektir. Python bunu yapmıyor. Bu hem büyük bir esneklik sağlıyor hem de dikkat edilmesi gereken, en başta da konuştuğumuz dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta sağlıyor.
Bunlar haricinde arada bahsetmediğimiz, atladığımız örneğin desimaller ya da işte fraksiyonlar ya da kesirler yani ya da işte bu önemlidir, NoneType, sıklıkla karşılaşacağınız bir veri tipi. NoneType gibi veri tipleri de var. Bunlar temel veri tipleri içerisinde değerlendirilmiyor ama var olmayan bir objenin veri tipi, işte biraz daha ileri konular, var olmayan bir objenin veri tipi NoneType. Eğer finans gibi bir alanda çalışıyorsanız, yani yuvarlama hatalarının tolere edilmesinin zor olduğu, imkansız olduğu hatta işlemler söz konusuysa desimal değerlerle çalışmak avantajlı olabiliyor. Desimallerin avantajı 28 haneye kadar hassaslık taşımaları, hassaslık sağlamaları. Onun dışında bir şeyleri yok, bir esprileri yok. Kesirli gösterimler, fraksiyon gösterimler burada da gördüğünüz gibi bizim işte bölü halde yaptığımız işte kesirli ifadenin birebir aynısı. Çok yaygın olarak kullanılmıyorlar. Ancak işte yapacağınız işlemler içerisinde belki bir yerde karşılaşabilirsiniz. Bunu sadece örnek olarak koyuyorum buraya. Sıklıkla kullanılmayan veri tipleri Python içerisinde yüklü olarak geliyor ancak kurulu olarak geliyor ancak kullanabilmek için kendisine özel kütüphanelerini eklememiz gerekiyor. Modüllerini, sınıflarını eklememiz gerekiyor. Burada örnek işte desimal ve fraksiyon da olduğu gibi. NoneType böyle bir özellik taşımıyor. NoneType zaten bir çoğunlukla bir hata olarak karşınıza çıkacaktır. Bir veri tipi olduğunu bilmenizin sadece önemli faydasını göreceksiniz ileride. Gelecek derste görüşmek üzere.